Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber paket açılımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar iki koleksiyonumuzu bitiriyoruz. Onun için bunları köşeye aldım. Bir özel paket olan dondurmayı ve yemeği bitiriyoruz. Zaten biraz çıkmış şuradan, bakın. Gördüm buradan ben bakın. Bir dakika. Ben bunu yapıştırmak istemiyorum. Bu çok tatlı çünkü. Ama yapıştırmak zorunda ya. Burada özel paketimiz var. Bunları köşeye alıyorum direkt. Koyuyorum yani. Öncelikle bubble tea'lerden seçeyim arkadaşlar. Bubble tea'lerden zaten 3 tane kalmış. Özel paketi seçelim. Şaka, ona en son seçeceğiz arkadaşlar. Bugün yeşil çok tatlı göründü gözüme. Minnok. Minnoş minnoş. Çok tatlış koş. Şuraya koyayım. Bir dakika, şurayı ayarlayayım. Koyacağım yeri ayarlayayım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Tamam. Şu görünsün, bir şey olmaz. Orada resim çizmişim. Bubble tea'lerden yeşil bubble tea'yi seçtim. Özel paketi de üstüne koyuyorum. Yemeği de üstüne koyuyorum. Ve erkek ve kızdan da son iki rengimiz kalmış zaten. Bundan da hadi mor gözüme çok güzel göründü. Kızlar için seçtim bugün. <laughs> Kıskanın erkekler. <laughs> Burada yok, bunu açmayalım. Tokalardan bugün gözüme şöyle bir bakayım. Şu toka gözüme çok çarptı. Şu gözüme çok uğurlu geldi bugün. Bak şöyle görünüyor biraz. Allah, bir dakika arkada. Aa, düşüyor, durun. Ay, neredeydi o? <laughs> Evet, bu. Biraz galiba buydu. Öyle hatırlıyorum. Biraz pembeydi ama bu değil. Neyse, ben bu diye hatırlıyorum. Ben bunu çok gözüm tuttu. Diğeri başkaydı ama neyse, ben bunu gözüm çok tuttu. Bunu buraya koyuyorum. Ve bunları köşeye. Aha, bakın buymuş. Ama artık geçti. Seçtim. Şimdi onları köşeye uğurluyorum ve yeni yaptığım koleksiyonlara geçiyoruz. Zaten dün tokalardan seçmiştik. Yani elimize takılan şeylerden, bileziklerden seçmiştik. En son bize mor toka çıkmıştı. Söylemeye gerek yok, orada söyleyeceğim zaten. Birer birer seçiyorum. Şimdi de yüzüklerden seçeceğim. Yüzüklerden şöyle şu altılı, 6 tane yüzüklüyü seç. 6 elmaslı şey seçeceğim ve yeni koleksiyon yaptım. Yeni koleksiyonumuz oje koleksiyonu, ellerden var. Ve hepsini de koyduğumu unuttum. Neden? Çünkü ben öncelikle aldım, içine koydum. Ve son içine hepsini koydum, karıştırdım. Gözüm kapalı koydum ve hiçbirinde ne olduğunu gram bilmiyorum arkadaşlar. Sadece bir tanesini hatırlıyorum. O da galiba buydu. Öyle hatırlıyorum. Ve buradan da şöyle gözü kapalı seçmek istiyorum. Yüzümü gösteremem.
Şöyle açayım iyice. Bakıyorum şu an. Hatta renkli şöyle yaptığım paketlere bir göstereyim. Yeşil oje. Kırmızı oje. Koyu kırmızı, biraz koyu. Biraz. Bir pov biraz demişimdir. Neyse. Şöyle bir turuncu. Şöyle bir mavi. Şöyle bir dakika. Mor. Sarı. Yeşil. Koyu kırmızı. Kırmızı. Ben kırmızıyı alacağım. Çok gözüm tuttu. Çok sevdim. Ve arkasına artık böyle çiftlikler yapacağım. Ben normalde bunları sonradan öğrendim. Hep böyle alıyordum, çizik atıyordum ve şimdi böyle öğrendim. Şimdi bir açacağımız paketlere göz atalım. Bu paketleri açacağız ve şimdi bunları koyuyorum ve defterimi getiriyorum. 3, 2, 1. Getirdim. Tadarap. Burada. Şimdi bunu açalım defterimizin. Hayvanları bitirdik. Çantasını da bitirdik. Şöyle göstereyim. Biraz görünmüyor. Bir dakika. Görünmüyor. Birazcık şu şeyi geriye çekeyim. Şöyle hiçbir şey değişmedi. Neyse. Şöyle ben bunun neydi? Şurada böyle bir şey koyuyorum. Onun üstüne bir tane karton koyuyorum. Onun üstüne bir tane kitap koyuyorum. Onun üstüne de tabletimi koyuyorum. Öyle çekiyorum artık. Böyle. Bu erik çıkmıştı hatırlıyorsunuz. Onun üstüne yine bantladım. Dondurmalardan özel pakete geldik. Özel paketi şuradan çirtlik yapmışım ama buradan açacağım. Oradan açılmıyor. Şöyle direkt açtım. Biraz kötü açıldı. Çünkü dediğim gibi o zamanlar nasıl yapıldığını bilmiyordum. Ve altına bakın bir ne kadar zekiyim. Özelin, özel. 5 yazmışım. En sonuncu olduğuna göre. Böyle rengarenk çizgili çizgili. Rengarenk. Böyle bu çizgili ya. Bu da çizgili olmasını istedim böyle. Böyle çok güzel bir dondurma. Açalım. İyi. Miko. Miko, Miko. Bunu alayım şuraya koyayım. Mük, mük. Durun bir dakika. Şöyle. Şöyle çok tatlı görünüyor. Biraz taşırmışım şuraya ama olsun, olabilir. Pizzayı pizza mükemmel pizza ama ben pizza koleksiyonunu kaybettim. Sokalar şöyle bir dakika göstereyim. Bu tokada var. Geri koyayım. Allah.
En azından buradaki biraz daha görünüyor şimdi. Tokalardan bu. Böyle. Paketime hiç zarar vermek istemiyorum. Ben bu paketleri sonradan şuraya yapıştıracağım. Tabii yapıştırıcıyla değil, bantla. Ya çıkmıyor. Biz bunu açmışız galiba. Açmışız. Şu bakın bir şey var mı? Şurada sanki bir şey. Ha evet varmış. Tamam, biraz arkada. Çok arkada hatta. O pembeli değil. Pembeli ne olduğunu şimdi hatırladım. Pembeli değil ama olsun. Kırılmadım. Olsun. Bu da olsun. Aslında bunu en sevmediğimde. Bakalım numarası 6 gördüğünüz gibi. Biraz görünmemiş olabilir. Görünmüyor olabilir. Ve arkadaşlar dediğim gibi oje koleksiyonunda tırnakları yerleşiyoruz. Ve ben tırnaklarda ilk çıkan, ilk bir tane yaptığım büyük ay. O çıkarsa var ya ben çok sevinirim. Yani acayip sevinirim. Acayip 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 sevinirim. Neyse açayım hemen. Şunu yüzleri açıyorum. Oy çok güzel bir açılım oldu bu arada. Şu ana kadar en güzel açılımlarımızdan biri yani. Hiçbir zarar almadan paketimizi kurtardık. Ama zaten çok özen göstermedim bu paket. Normal bir sade yüzük çıktı. Ve ben bunları içini keserken yanlışlıkla şunlar kendiliğinden oldu. Kötü oldu diye pişman olmuştum. Güzelmiş hatta yani. Ben bu elleri bunun için dolma gibi yaptım. Biraz küçüktü. Düt düt ses geliyor, çok özür dilerim. Aşağıda evimizin aşağısında düğün yapıyorlar. Şu serçe parmağı yanındaki parmağı taktım, böyle görünüyor. Hatta şunu alıp şuraya takmak istiyorum. Wow. <laughs> Erkek kız koleksiyonundan son bir paketimiz kaldı. Bunu da sayamazsak, bunu saymazsak bir paketimiz kaldı. O da kıza benzeyen erkeğim çıktı. En güzel olan bu arada şu alttaki kız. Çok güzel çizmişim onu. Ve ona biraz büyük yer bıraktım. Neden diye sorun. Çünkü tam ayıramadım bunları. Numarası biraz görünmüyor ama 2, evet. Önce kurşun kalemle yazmışım. Belli olmadığını görünce sonra da tükenmezle yazmışım. Yine görünmemiş ama olsun. Kaç yazıyordu? 2, evet 2. Şöyle. Arkadaşlar bakın şeyleri yoruma yazın. Fikirleriniz varsa. Bubble Tea koleksiyonu. <clears throat> Yemeği açmayı unuttuk. Allah Allah Allah. Geri dön, geri dön, geri dön. Arkadaşlar en önemlisini unuttuk. Galiba yok, en önemli değil. Yemek. Yemeklerden galiba büyük ihtimalle iki tane çıkacak. Yoksa bir tane de koymuş olabilirim.
Hoppa burada. Diğeri var mı? Bir tane daha olması lazım. İki tane koymuşum. <laughs> Ay bir tane koymuşum. O da sarmalişko. Çin sarmalişkosu. Çin. Altı. Zaten buraya desem biraz büyük olur buraya. Ah çıkmıyor. Yemin ederim sinirim bozuldu. Çıkmış tamam, ben de 2 saattir. Allah Allah, neden çıkmıyor? Bubble Tea koleksiyonu burada kalsın. Evet, açacağız şimdi onu. Koydum. Şimdi koşa koşa. Tırnak koleksiyonuna geldim. Tamam, tamam. Zaten tek oje kaldı bir de. Oo bakın bu da idare eder yani. Yani aşağı doğru yapsam daha güzel olurmuş. Oo bakın bu da çok iyi oldu. Ve büyük olmasına rağmen acayip güzel oldu. Pembe bulutlu. Kaç numara? 2 numara. Bunun altı. Şurası galiba. Evet bakın burası. Biraz küçük diye orayı küçük yaptım. Şuradan açayım. Buradan açayım. Hop. 2 numara mı? Evet. Eminiz. Çöplerim gözüküyormuş ya. He doğru. Yapıştırmayı unuttum. Elimde bak böyle köşede böyle bekliyorum. Çeviriyorum. Okey. Şimdi geldik tırnağa. Wow. Bu 7 gelmesinin imkanı yok bence. Bence. Kırmızıya sanki ben 6'yı koymuştum. Ve bir tanesi çok güzel. <gasps> Bu çıktı. İnanmıyorum. Acayip şanslıyım. Böyle onu biraz kötü yaptım ama olsun. Şöyle bir evli ve yanında da şöyle bir eline takmak için böyle bir fiyonk yaptım. Şöyle göstereyim. Tatlı minik bir fiyonk. 7. 7 diye yazmanız zaten büyüklüğünden anlarsınız. Ay yazmışım. Pardon. Çıkartayım size şöyle göstereyim. Şöyle biraz köşeye mi yapsam şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor arkadaşlar ya. Görürsünüz oradan. Ben şöyle içinden yazdığım için çok güzel görünüyor. 7.
Şurayı biraz yanlış yapmıştım. Silmeyi unutmuşum. Köşeyi. Ama cuk diye tam yaptım bu arada. Şimdi bunu açacağız. O kadar küçük ki açamıyorum. Arkasının peki yine iki ondan önceki denediğim fiyonk olması. Onu da buraya yapıştırdım. Şaka. Tabii de elinin şurasına yapıştırmak istiyorum. Şöyle elinin şurasına yapıştıralım mı? Şöyle. Yapıştırdım. Evet, böyle oldu. Ve koleksiyonlarımız bitti. Evet arkadaşlar, videoma abone olup like atmayı unutmayınız. Öptüm öptüm, görüşürüz. Ha, bu arada bana fikirleri yazıyorsunuz. Dünden beri bekliyorum ve kimse fikir yazmamış. Benim sinirlerimi bozmayın, tamam mı? Yazmayı unutmayın. Makyaj mı yapayım? Aa, mantıklı. <laughs> Neyse, söyleyin işte. Ben de yapayım. Neyse. Öptüm öptüm, görüşürüz.